Rahatlatıcı videolarla rahatlamama challenge.
Rahatlatıcı videolarla rahatlamama challenge. Woo!
Bir de, bir de şunu yapabilsem Buse'cim bak. Sana ben tuşlar yaptırıyorum.
Yapamazsın zaten.
Bir yapsana hadi bak, ben atacağım sana.
Aa, onu ne atıyorsun?
Hadi.
Onu ne atıyorsun?
Ama üç tane, iki tane, iki tane ben de yaparım.
Onu ne atıyorsun? Tamam, haydi başlayalım. Rahatlamamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hadi ilkini izleyelim. Bu sefer böyle güzel sesler de var. Şöyle sesli sesli bir dinleyelim. Haydi bakalım.
Bu çiçek köpüğü.
Evet. Sen yap.
Islatıyorsun, çiçek bunda bir yıl boyunca yaşıyor. Olmadı. İkincinin ayarı bozulduğu için ben rahatlamadım.
Ah, arkadaşlar.
Sen rahatladın. Hayır. Hiç rahatlamadım.
Arkadaşlar keserkenki ses aslında o rahatlatıcı olan.
Çok iyi.
Ama beni o rahatlatmadı. Beni o içinden çekiş rahatlattı.
Hayır. Sanki nefes gibi. <sighs> Gibiydi. O öyleydi.
Böyle nefes alan biri görsem aklıma bakmadı arkadaşlar.
Ama ikinciyi arızalı kestiği için onu görmüş olmak beni inanılmaz gerdi.
Korkudan altına yaparım. Devam ediyoruz.
Ben kazandım. Rahatlamadım, ben kazandım.
Sıradaki. Sence bu ne?
Kan.
Ya ne kanı ya? Boya olduğunu görmüyor musun?
Böcek kanı.
Gıda boyası. Hayır, şu dışarıdaki şey ne o?
Neyin üzerine?
Dışındaki şey ne?
Ee, e, poşet.
Evet, poşeti delmiş delmiş. İçine köpükler yapmış ve böyle
Çok yaptım ben bunu. Tıraş köpüğü. Tıraş köpüğü. Hiç güzel değil.
hiçbir şey hissetmedim arkadaşlar.
Berbattı, hiç beğenmedim.
Hiçbiri ne rahatlama, hiçbir şey hissetmedim.
Hiçbir şey yani. Evet, bir de zor.
Saçma sapandı.
Hatta daha da ya birden sıksana şunu dedim. Birden fırlasın falan dedim.
Tamam, sakinleşiyoruz, öyle bir şey yapmıyoruz ve devam ediyoruz. Yine sesli bir rahatlama videosu.
Pul, pul mudur, boncuk mudur, nedir bu?
Ya bu ne? Deniz kabuğu, deniz kabuğu.
Kaşık saklıyor.
Ama o ses.
Pul boncuk. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Rahatlamadım, rahatlamadım.
Sesin güya çok rahatlatıcı olduğunu zannediyor, tamam mı? Çeken kişi. Mikrofonu ben de buraya, buraya soksam elbet organlarımdan gelen sesler rahatlatıcı etki verebilir Buse.
Ah! <laughs> Boğazına mı soktu?
O yüzden tabii kestiği şeyin altına kadar sokmuş yani mikrofonu, o yüzden böyle bir ses çıkmış. Görüntü berbattı. Hiç rahatlamadım, daha çok gerildim.
Arkadaşlar ben bu videonun başlığını yerleştiriyorum. Gül ablayı rahatlatmaya çalışma videosu yapalım mı? Devam ediyoruz. Yine sesli bir A S M R videosu.
Bıçak ve tahta.
Oo.
Of! Adeta, adeta kaşar peyniri böyle kesiyormuş gibi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım ahşap kesiyorsun sen, kendine gel. Bir daha izleyeceğim.
Arkadaşlar kaşar peyniri kesti beni bu kadar rahatlatmaz ya.
İnanılmaz güzeldi. Ah.
Ne kaşar peyniri? Bak bak.
Devam etsin, hiç bitmesin. Et, kes, çıra mıdır ne?
Etmiyor işte. Çok etse keşke etse.
Nasıl etmiyor?
Çok güzel ya. Çok güzel. Arkadaşlar rahatladık. Rahatladık. Devam ediyoruz.
İnanılmaz.
Bence bunda da çok rahatlayacağız. Hemen izliyoruz.
Hayır, montaj yapmamış olsaydı rahatlayabilirdim. Çünkü düşmedi o toplar yere. Sıktığı zaman düşeceğini falan tahmin ettim. Bir gerildim.
Ne düşmesi?
Gerildim.
Ne düşmesi?
Toplar düşmedi. Sıkınca düşmedi yere. Ha, düşmedi.
Neden düşmedi?
Düşmedi işte.
Neden düşmedi? Yani belli bir şey birbirlerine yapışık ki zaten. Ne demek düşmedi?
Tam
<laughs> Ne demek düşmedi? Açıkla bize. Beynimizi açıkla.
Tamam. Düşmedi işte, toplara basınca tek tek ayrılacaklar, düşecekler zannetmişim, düşmedi. Gerilmedim. Ama beni şu anda sen gerdin.
Oturabilirsin. Otur, oturabilirsin. Otur.
Sen gerdin beni şu anda. Çek ayağını çek.
Ah, hayır, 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 ayağını. Arkadaşlar bir dakika. Koy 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 koy.
Evet hadi.
Koy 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 ayağımı koy.
Hayırdır?
Rahatlatıcı videolar.
Hiç normal değil. Şaşırdım bu.
Dur arkadaşlar, rahat, böyle bir rahatlatıcı videolar bakın.
Ha. Ama o yavaş yavaş olacak o. Ama o yavaş yavaş olacak. Aa!
<laughs> Rahat, rahatladım arkadaşlar ben açıkçası yani.
<laughs> Bir de şöyle rahatla bakayım bir. Bak bak, tek seferde giyebilirsem rahatlatıcı olacak bu. Ben çok severim biliyor musun bebeğin ayağına falan mesela bebek dediğimde siz <laughs> sen geçireceksin, sen geçir.
Hadi hadi giy yeter. Giy.
<laughs> Evet, işte bu inanılmaz rahatlatıcı bir görüntüydü.
Aa, indir. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu videoları...
Yala. Yala. Annenin ayağı o, bir şey olmaz.
Ah!
Annenin ayağı yala.
Devam ediyoruz.
Acayip gergin. Çünkü e, vidayı gördün mü? Makası kesmiş ikiye.
Gördüm.
Bak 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 bak. Çöpten mi buldun sen bunu? Demirciden, ikinci elden, e, eskiciden mi buldun acaba?
Tamam arkadaşlar, Gül abla rahatlamadı. Ben rahatladım.
İnanılmaz rahatsız.
Bence şimdi şu çok rahatlatıcı bakın. Bu çok rahat.
İna, inanılmaz rahatsızdı.
Devam ediyoruz. Bence bu çok rahatlatıcı.
Mahsus mu buluyorsun böyle şeyleri beni germek için?
Bir dur!
Mahsus mu buluyorsun ha?
Cidden makas galiba arkadaşlar. Devam.
Yazık günah. Çok çok yazık günah. Nimetle oyun mu olur?
İzle.
Nimetle oyun mu olur ya?
İzle, sadece izle.
Nimetle. Hiç rahatlamadım. Arabanın altındaki pisliği görmüyor musun? Ya ne diyorum? O mikrofonu sok boğazıma.
İzle. Of diyorum.
Nimetle oyun olmaz diyorum.
Şimdi bir kere o nimet, o nimet olayını ben de farkındayım yani.
Allah da.
Nimet evet, nimetle öyle bir oyun olmaz ama ama
Evet, olmamış, olmamış, olmamış. Çek. Bunları destekliyormuş gibi getirmişsin karşıma, göstermişsin. Beni daha çok germek için bilmiyorsun.
ama çok rahatlatıcı. Özellikle o limonun o içindeki tamam.
Ben bu konularda ne kadar hassasiyetimi koruduğumu biliyorsun.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar böyle bir ne bu?
Tıraş köpüğü. Yakışıyor bana böyle şeyler de gel.
Ne bu?
Tıraş köpüğü falan gel ya. Oy. Yeter dursun artık, bu kadar rahatlama bana yok. Çok fazla.
Dur. Ah!
Ay, çok güzeldi.
Ah! Ben hiç rahatlamadım ya.
Çok güzel. Çok iyiydi. O senkronize, o hepsinin aynı anda fışkırması ve renklerin o ahengiyle ben inanılmaz rahatladım. Şu anda helva gibiyim.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu beni hiç rahatlatmıyor. Bakın. Bakın şuna. Ne? Ah!
Oo!
Allah! Bismillahirrahmanirrahim.
Neden biliyor musun? Babam tıraş olurken ben hep onu izlerdim ve inanılmaz.
Bak.
Bak bu da aynen. Ah babacığım aklıma geldi. Babam tıraş olurken de böyle her yerine köpük yapardı. Sonra böyle bızz bızz bızz. Yapacağım. Yapacağım bunu bir gün ben size arkadaşlar.
Ah.
Atmayayım ben ikide bir böyle. Ah gitti lazanya plakalarım.
Oh! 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 Oh!
Ah.
Nimet, nimet Buse'cim bak bunları bana mahsus yapma bir daha sakın bak. Bunları da protesto ediyoruz. Kimseye de göstermiyoruz arkadaşlar, bunu desteklemiyoruz. Nimet, onları bulamayan binlerce insan var.
Çok doğru. Ama çok rahatlatıcı.
Onlardan bir, onlardan bir de bir biz olabiliriz diye.
Allah korusun. Rahatladık ama. Rahatladık ama devam ediyoruz. Yeni alınan bir televizyonun e, yeni...
Ne?
An Anladın mı?
Di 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 di. Anlaşılmadı.
Yeni alınan bir televizyonun üstündeki o koruyucu şeffaf plakanın kaldırılması.
Severim. Çok özel bir andır. Telefonun kılıfı, tabletin, bilgisayarın böyle yüzeyi falan.
Ama ama güzel ses çıkartırsa. Bakalım şunu.
Çıkarmaz. Bazen her şey ses değildir Buse. Görüntü de çok önemlidir. Maneviyatını yüksek tut. Ee, ne bu şimdi? Ne? Ee, ne bu? Cagır cugur. Bütün aile el atmış herkes. Benim de böyle yani görmemişim televizyon olmuş herkes böyle. Bu ne ya?
Oo. Devam.
Oh shit.
<laughs>
Oh. Bunu biliyorsunuz ben de çok yapıyorum arkadaşlar. Hatta var şuradan getirir misin bana? Ondan kesilecek bütün.
Dur.
Getir.
Tamam dur izle. İzle be.
Arkadaşlar iz, izle dur ya.
Bir izle, bir izle, bir izle. Bir izle, bir izle, bir izle.
Olmamış.
O binlerce parça.
Benimkiler daha güzel arkadaşlar. Kanalımda var. Sabun kesme var arkadaşlar.
Evet var sabun kesme videoları.
Lütfen izleyin.
İzleyin.
O kadar özenerek.
Efsane.
Bu ne ya? Burada bana bir şey de takılıyor. Bu ne? Ay.
<laughs> Devam.
Bu da kinetic sand diyoruz biz buna.
Kinetik kum evet.
Kum diyoruz işte böyle. Kendi kendine hareket eden uzay kumu falan derdik eskiden biliyor musun? Biz bunun yapımını falan yapardık. Bakın içine ne katardık? Nişasta katardık, tutkal katardık.
Tamam bir izle ya. Rahatlatamadın bir türlü beni. Geldin daha çok. Seni mi dinleyeceğim, onu mu dinleyeceğim?
Ama, ama bu şimdi bir bir mandalina soyayım.
Seni mi dinleyeceğim, onu mu dinleyeceğim? Bir dur.
Mandalina soyayım da yiyelim.
Bir dur. Evet. Hiçbir zevk alamadım senin yüzünden. Tamam dur bir.
Oo, yine sabun.
<laughs> Dinlemek istiyorum.
Neyini? Bak her şey ses değil.
Dinlemek istiyorum.
Bak benim sesim bu sesim. Benim sesim adeta A S M R.
Her şey sesi ise senin sesini duymak istemiyorum anneciğim.
Al.
A S M R.
Bak sabun kirli. Aa, kir gitti. Ay ışıkmış.
Teyze bu kadar binlerce parçaya bölmek nasıl mümkün?
Çok mümkün. Ben yapmıştım.
Çok fazla binlerce.
Yaptım ben yaptım Buse.
Bakar mısın?
Yaptım.
Bak.
Oh çok iyi. Çok iyi.
Oh.
Allah'ım çok iyiydi. Çok iyi.
Oh.
Of inanılmaz rahatlatıcıydı. Senin bütün gerginliğini yani senin bana vermiş olduğun <laughs> bütün gerginliği attı gitti.
Çok.
Evet.
Gül abla, videonun sonunda aklımda kalan tek şey senin rahatlamamanın verdiği gerginlik deyip veda ediyoruz. Evet arkadaşlar, siz hangisinde en çok rahatladınız ve bir sonraki videoda ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar?
Ben söyleyebilir miyim? Ben, ben söyleyebilirim.
Biz A S M R yapacağız. Söyle.
Oo, challenge mı yoksa dostum?
Evet, en iyi A S M R videosu çeken kazanır.
Benim videolarım. Benim videolarım senin videolarım bir kere döver biliyorsunuz arkadaşlar. Bu sözümün kanalına da bakıyor musunuz ara sıra? Tamam bakın. Yakında harika şortlarla sizinle birlikte olacak arkadaşlar. bir Şubat'ı bekleyin.
Hadi o zaman arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın.
Harmoni sesi için yapmıştım.
Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.